Ben Doruk. Şurada bir tane kedi buldum. Ne yapıyor bilmiyorum ama bugün sizlerle Bozo Reis'e bakacağız. Salıktı inşallah boğuşmamışlardır. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Emirhan kardeş. Ecem, Ecem kardeşimiz abone olmu, oldu mu ki? Bak Arap Reis burada. Arap burada, Paşa orada. Kuzumuz var orada. Çakal bizim Bozoş nerede? Bozo. Bozo bozo bozo. Bozo. Bozo nerede Allah bilir artık. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Bozocan nerede? Burada bizim inek var. Bozo nereye gitti? Samanına bakalım. Bozo burada değil. Bizim Abdurrahman da yok etraflarda. Allah Allah. Bozo! Bozo bozo bozo. Bozo yok Allah. Allah Allah, ne yapacağız? İneği mi gezdirsek? Ama inek de şey yapmıyor arkadaşlar. Bu samanlığı yarın iki gün sonra veya yarın gittireceğiz. Oradan video açarım. Çan sesleri var. Ama babam nerede? Baba! Allah Allah, babam da yok. Arada bozoş da yok. Bir dakika şu kuzuların oraya bakalım. Bozonun zinciri var orada. Diğer kuzular nerede? Bir saniye. Hemen gidelim chat. Koş baba koş. Koş koş. Koş koş. Bu arada video kapanabiliyor. Çünkü hafızam doldu. Ha, Abdurrahman burada. Ne yapıyor? Oğlum on dakika sonra kapanacak. Abdurrahman reisimiz burada. Bu yerleri görüyorsunuz. Eskişehir'de yağmur çok. Ne oldu baba? Bozo orada mı? Bozo bakın. Kuzuların yanına bekliyor. Gel Bozo. Bozo. Çıt çıt çıt. Gel gel gel. Gel Bozo gel. Bozo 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 Bozo. Bozo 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 Bozo. Arkadaşlar Bozo orada. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ah Bozo canıma bak. Arkadaşlar mor tasması var. Kız değil. Diş, dişi değil. Erkek. Bozo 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 Bozo. Evet. O da size merhaba diye sürüyü koruyorsun oğlum. İşte bakın. Bozocan burada. Size el sallıyor. Oğlum. Kuzum. Bakın mor tasması da var şöyle. Tasması da böyle kayış. Kayışından tutabiliyoruz. Yani kısacası takılıyoruz. İleride de bir köyler falan var. İşte dokuz dakika iyi bir video atıyorum. Ben de kaç senedir böyle video çekmiyorum. Bozocan burada takılıyor işte. İşte sürüyü de koluyor Abdurrahman. İşte bakın orada kuzular falan var işte. İleride daha böyle bir yerler. Bozo dün boğuşmuşlar. Bakın bacaklarının yarası var. Güneşten görebiliyor musunuz? Allah büyük artık. Bakın.
Burada bildiğiniz bozacağım burada. Hava da sıcak, kuzular otluyor. Bozo geliyor. Gel. Görüyorsunuz. Bozacağım. Takılıyor yani. Heh, gel bozo. Bozo. Böyle gel deyince geliyor yani. Köpek o cinsten. Kangal. Böyle takılıyor işte, ne yapsın. Çok da güneş. Allah büyük artık. Ne yaparız? Like atmayı. Abone olmayı. O bir şey diyeceğim. Bozocan ne? Bozo orada mı? Baba bugün iyice aşağılara inecek miyiz?
Ya.
İyi tamam. Arabada salsak mı? Veya çakalı. Paşa yani. İşte köpekler burada. Bu yere çıkalım. Abdurrahman yara bere içinde kalmışsın. Abdurrahman. Bakın chat. İşte böyle. Köpekler dün boğuşmuşlar. Bayırlarda vallahi bir şey olmuş arkadaş. Buralarda baba şuralara niçin yük koyarlar anlamadım ben. Baksana. Baba chat görüyor musunuz? Buralara kadar yük. Zaten şuralara hep bayır. Bak buraya da koymuşlar. Şu hayvanlar buraya çıkarsa şimdi. Bak burada mesela. Aa bak o arkalar hep çöp kovası. Bizim araba var. Abdurrahman da bozacağım duvarın dibinde. Ya takılıyoruz kardeşim kısaca. yedi dakika sonra kapatacağım videoyu.
Gitmesinler şurada dur da kuzu kalmış içeride.
Kaç tane? İki tane aynen kuzu kalmış.
Bekle aşağı gitmesin.
Aşağı gitmezler o sıkıntı. Böyle kuzularımız da burada. Koyun kış yaklaştığı için arkadaşlar gelmiyor. Biz de kuzular da aç kaldı, ememiyor. Süt ememediği için biz de e, ne yapmaya karar verdik? Gütmeye karar verdik. Kışın yer yapacağız, çakacağız. Hatta dört köpek, beş köpek de alacağız. Kışın bir köpeğimiz daha olacak. Adını da Zalım koyacağız. Yani kısaca aklıma da takılıyor. Bu yatıyor. Bozacağım da orada. Sen aşağılara iner mi babişko? Sen bilirsin. Abdurrahman. Burada yatma oğlum. Git koyuna git. Koyuna hiç gitmez bak. Bu koyuna gitti. Ya hayatta görünmez. Böyle bir direğim var. Yine mine bir rahmetli yine mine bir. Ah yine yama. Görüyorsunuz. Kendi evi. Gitti, Allah rahmet eylesin. iki bin on dokuzda vefat etti. İşte bakın arkadaşlar. Şuralara niçin şunları koyarsın ki? Hayvanlar ha buradan böyle gitse. Niçin koyarsın arkadaşlar? Niçin? Bak görüyor musun? Zaten havada sıcak. Sabahları böyle sıcak olur. Tamam mı? Saat beş, altı, yedi gibi yağmur başlar Eskişehir'de. İstanbul'da Emirhan, Ecem, İstanbul nasıl, yağmur var mı? Siz şey yapın.
Tamam baba inmezler. Ee, işte ya da şey orada yağmur varsa anneannemle nasıl şey yapmayın. Anneanneme de selamımı şey yapın. İletin. Ecem'le Emirhan abone like atmayı unutmayın. Ecem'e söyle Emirhan bak. Sen sen Emirhan abone olmayı unutma. Hadi görüşmek üzere, bay bay. Saat altı ve beş gibi de chat. Arkadaşlar. Emirhan. O zaman da kaydı açtım. Görüşmek üzere. Bay bay.